Elazığspor'un transfer tahtasının açılması için bizzat devrede olan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları dün akşam televizyonumuzda yayınlanan Telefinal Spor programına telefon bağlantısı yaparak Elazığspor'un sıkıntılı bir durumda olduğunu söyledi. Göreve geldikleri günden itibaren tüm sorunlarıyla ilgilendiklerini belirten Başkan Şerifoğulları, geçmişte çok kötü yönetilen takımın bugünkü durumundan kendilerinin sorumlu olmadığını belirterek fedakarlık yapılmadığı takdirde İstanbul'da bulunan arkadaşlarını geri çekeceğini söyledi.
E, yaklaşık bundan on beş yirmi gün önce gidip görüşmeler yaptılar. Sporcularla, avukatlarla belli bir miktar çıkardılar. E, bu miktarların e, karşılanması noktasında bizler e, taşın altına elimizi değil gövdemizi koyacağımızı ama sadece Elazığ Belediye Başkanı olarak bu süreci bizim üstesinden gelemeyeceğimizi biz kamuoyuyla paylaştık. Ee, ama kamuoyundan maalesef çok ciddi manada bir destek almadığımızı ben buradan ifade etmek istiyorum. Bunu üzerine ifade ediyorum. Ee, Serkan Başkan ve ekibi Ankara, İstanbul'a gidip e, on beş gün önce sporcularla, yöneticilerle, e, menajerlerle, avukatlarla görüştüğünde beş beş buçuk milyon civarında bir rakama tahtanın açılacağını söylediler. Bizler e, kendi şahsi çeklerimizi e, ve Elazığ'daki sekiz on iş adamımızı arayarak ve yine kesinlikle bugüne kadar yapılmamış bir işi Elazığspor'a e, hibe edilmeyeceksiniz, şahsıma borç vereceksiniz. yedi sekiz aylık e, şahsıma vereceğimiz borçları sekiz ay sonra tekrar o iş adamlarına geri ödeyeceğimizi ben ifade ettim. Bazı iş adamlarımız e, yardımcı olacağını söylediler. Bazıları yardımcı olamayacağını söylediler. Borç istediğimiz halde yardımcı olamayacağını söylediler. Belli bir bütçe oluşturduk. İşte pazar günü akşam e, Serkan Başkanı ve ekibini tekrar e, İstanbul'a gönderdik. beş buçuk altı milyona açılacağını e, söyleyen e, sporcular ve e, avukatlar e, dün itibariyle rakamları yedi milyona çıkardılar. yedi milyon da karşılayacağımızı söyledik. Ama bugün rakamlar dokuz milyona çıktı, on milyona çıktı.
Evet.
Hiç e, alacağı olmayan, e, dosyası kapanmış sporcuların bile e, parasını tekrar isteme noktasında böyle bir süreçle karşı karşıya kaldık. Hakikaten üzülüyoruz. Yani İbrahim Kaş denilen bir sporcu bir tarihinde Elazığspor'da oynamış. Artık futbolculuğu bırakmış e, bir futbolcunun hala daha alacağının olduğunu, işte bu alacak ödenmediği takdirde kesinlikle imza verip vermeyeceğini söylüyorlar. Avukatlar e, yirmi bin eurolar karşılığında işte imza vereceğini söylüyor.
Seyirci seslenmiyor.
Sadece avukatlık ücreti. E, yabancılar işte on bin, on bin euro, on beş bin euro isteyen yabancılar bugün kırk beş bin eurolara çıktı.
E, çok ciddi manada sıkıntılı bir sürece girdik. E, biz tabii tahtanın açılması noktasında e, şahsım e, ve sekiz on iş adamı arkadaşımızla birlikte bu süreci tamamlamak istiyorduk ama bugün gelmiş olduğumuz nokta çok, çok kötü bir nokta. E, açılmaması noktasında da bizim e, ümitlerimizi kıran bir noktaya geldi. E, vicdanen de rahatsız bir konuma getirdi bizi. E, alacağı olmayan, daha önceden alacağı ödenmiş insanların tekrar dosyalarının açılması ve onlara paralar istenmesi, işte üç yüz bin lira verirseniz imza veririm diyen insanın altı yüz bine rakamı çıkarması, bunlar e, hep süreci tıkama noktasına getirdi. E, biz tabii süreci tekrar e, devam ettireceğiz ama bu şekilde devam ettiği müddetçe de e, Elazığspor'un tahtasının açılmayacağını, açılamayacağını da ben ifade etmek istiyorum. Eğer açılmasını isteyen bu şehrin takımı, takımı üzerinden e, söylemde bulunan, e, siyaset yapan, e, şehirdeki iş adamından e, S T K'larına kadar e, herkesi e, bir şekilde de göreve davet ediyoruz. Eğer gerçekten Elazığspor sevdalılarsa e, bu sürece katkı sunsunlar. E, karşı tarafta da tabii avukatların ve sporcuların e, bazı fedakarlıklar yapması gerekiyor. Bu fedakarlıkları yapmadığı takdirde yarın e, kulüp başkanlığı ve ekibimizi geri çekeceğiz ve süreci e, aşmadan e, mevcut sporcularımızla takımı ligde tutabilme adına, e, kendi öz evlatlarımızla süreci devam ettirebilme adına e, bu süreci bu şekilde yöneteceğiz.